Müzeye gitmek isteyenler dikkat etmeli çünkü Almanya'da bazı günler bazı müzelere sadece çıplak girmek mümkün. Olay nedir şimdi? Almanya'nın Stuttgart kentinde bulunan Haus der Geschichte Baden-Württemberg Müzesi'nde çok ilginç bir uygulama başladı. Hatta bunu iki üç yıldır sürdürüyorlar. Müze, yüzme kültürü ve bedenin toplum içindeki rolünü anlatan özel bir sergi düzenliyor. Fakat serginin bazı günlerinde bir kural var. Kural şu: İçeriye sadece çıplak girilebiliyor. Yani bu şu anlama geliyor. O günlerde, yani o özel günlerde ziyaretçiler kıyafetlerini çıkarıyor, çıkarmak zorunda. Ayakkabılarını bırakıyor ve sadece küçük bir oturma beziyle sergiyi gezebiliyorlar. Kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmiyor. Herkes çıplak bir şekilde müzeyi dolaşıyor. Amaç toplumsal çıplaklık algısını göstermek ve tartışmaya açmak. Şunu da diyebilirim, biletler sınırlıydı ve hemen büyük bir ilgi gördüğü için biletler çok erkenden satıldı. Yani özel günler tamamen doldu çünkü talep büyük. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Almanya'da insanlar bu tür deneyimlere oldukça meraklı ve açık. Kısacası Stuttgart'taki bu müzeye gitmeyi düşünürseniz dikkat edin. Dediğim gibi bazı günlerde kıyafet değil, çıplaklık zorunlu.